Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Neyse şunları sat abi. Bedava kasalarımız ne alemde abi? Bedava kasa. Bedava. Ama açamayacağız büyük ihtimalle. Dün on ikide açtık ya. Aynen, daha iki saat var amına koyayım. Dün şeyi çok sevdiniz. Bu gerçek insanlarla savaşı. O yüzden yine insanlara savaşalım beyler. Beğendiniz çünkü ben de beğendim. Eğlenceli ya gerçek insanları tokatlamak. Ama şöyle sağlam bir savaş olsun ya. Mesela bak yirmi dört dolarlık bir savaş desek. Herkes insan mı? Yok. Biz Reis'le aynı takımdayız. Karşımızda botlar var. Normal bir underdog mu bakalım? Klasik iki x iki. Yani biz bunlara karşıyız. Şu an öndeyiz. Okey. Sondaki kasa çok önemli. Sondaki kasadan Royal çıkarırsak. Güzel. Hala öndeyiz. beş dolarlık kasa. Güzel. Taşıdım bizim çocuğu. Son kasa en pahalısı. Royal. Yok. Kazandık da. Aynen kazandık. Güzel. Ya gerçek insanlar o. Kanka bir beklesene. Backflip ya. Bir bekle kanka ya. Bir bekle kankacım ya. dokuz buçuk dolar. Girmeyeceğim buna. Sağlam bir savaş istiyorum. bir buçuk. Şöyle güzel bir savaş gönderin ya. Aha. Gel bakalım. Kanka. Göt deliğini sikeyim senin ben. Hızlı refleks vermemiz lazım. Elim direkt şeyde, savaşa katıl tuşunda. Görür görmez basacağım. on dolar geç abi. Başladı bile. yirmi beş sent geç abi. Biz oluşturabiliriz aslında. Ama insanlar katılır mı işte? Pahalı bir şey koyarsam. Öyle bir şey var. O yüzden ben katılmak istiyorum direkt. bir yirmi beş. Yok mu böyle taşaklı biri ya? Gel şunu teke tek atak şununla. Gel senin. Kanka bir bekle amına koyayım be. Gelin girek amına koyayım çocukla. Holko. Tokatlıyoruz kanka. O Joker mod bir de. Hadi bakalım. Holko. Tokatlıyoruz kardeşim. Herkes tek mi? Yok. iki çarpı. Aynen güzel. İyi. İyi abi. Şu tek göz gelsin. Yok. Tek göz daha pahalı ya da bu da iyi. yedi dolar. Güzel abi. Öndeyiz. Buradan çeviremezler. Çeviremezler herhalde. Çevirdiler bile. Bu da pahalı çünkü. Öne geçecekler galiba. Oo. Kaç para bu? O siktir. Geçtiler. Benim de Royal çıkartmam lazım. Güzel. Hala gerideyiz ama. Royal. Kaybettik. Anlık. Anlık abi. Hep kazanamayız yani. Bak güzel savaşlar girmiş biz şeydeyken ya. Savaştayken. Ne şanssızız amına koyayım. Bir beklemiyorlar ki girelim amına. Kanka. Bir bekleyin, hemen katılacağım. Anında katılacağım. Ama iyi bir savaş olsun. yirmi beş cent. Hadi güzel bir savaş. otuz cent. Geç abi.
yirmi beş cent, bir dolar. Hadi abi. iki buçuk dolar geç. El... Kanka direkt başlatıyor bu orospu evladı ya. Nasıl katılacağım ki mesela? Anında başlatıyor yani. Bir saniye beklese gireceğim yani de bir saniye beklemiyor pezevenk. seksen cent. yirmi beş cent. Hadi be. Orospu çocuğu ya. Eleven falan koymuş bak bir de. Güzel kasalar koymuş. Bak bekle. Bekle geliyorum. Geldim. Seni bir sikeyim. Gerçi rakip kazansın ya. Okey abi. Ne geldi? Mis gibi. doksan dolar var mı bu? seksen dolar. Güzel. Battle Scarred mı? Aynen. Royal. Ne çıkartacağız? O kadar pahalı değil bu. Güzel. on üç dolar. Adam bayağı önde. Güzel abi. Bu neymiş la? Battle Scarred. Okey. Yine Battle Scarred? Yok. Bu sefer Minimal Wear. Çok güzel bir Glock bu arada. Oo nice abi. Yani ya. Kaç tane kasa koymuşsun? on iki kasa koymuşsun. Okey. Son kaç kasa? bir, iki, üç, dört, beş kasa kaldı. Bu bizi yendi zaten ya. Bunu geçecek biz bence. Aynen. Geçelim. Sen zaten bizi yendin kanka. Bir beklesene. Katıldım. Nice. Şimdi iki çarpı iki. Biz bu çocukla takımız şu an. Bunları tokatlayacağız. Sona doğru güzel kasalar var. Gerçi bunlar da iyiymiş lan. Şu an gerideyiz. yedi dolara dört dolar. Güzel, bu pahalı. Öne geçtik. Oo güzel. Hadi bir royal. Okey. Hala öndeyiz. Hadi bir royal. altı buçuk dolar. Bu güzel. Farkı açtık. Tamam. Çok bir şey yok. Royal yedi buçuk dolar. Şu pahalı bir tık. Güzel. Kaç para? dokuz dolar kasa güzel. Sonlara doğru bir tık daha pahalılaşıyor. Güzel güzel güzel. Baya baya öndeyiz. Oy. Baya pahalı. Ha kroma zaten normal. Gelemezler herhalde ya. İyi tokatladık kardeşimle. Hatta bravo diyelim şuna. Bravo.
Son kasa en pahalı kasa. Hadi bir Royal. Bu sefer de benden gelsin. Yok. Ama en çok para toplayan ikinci kişi, ikinci kişi biz. Bak yüzde onla girmiş. Yani dokuz lira verdi. on sekiz aldı. Bayağı kar etti. Devam abi. Şöyle güzel bir savaş. Savaşa katıl bekliyor. Gel la. Kupko. Küpko. Gel seni bir tokatlayalım. Kaç kasa koymuşsun? dokuz tane. yirmi dolarlık. Büyük ihtimalle şey yaptı. Ödünç moduyla yaptı. Oo güzel. Gerçi ucuzmuş da. Yani ödünç moduyla bunu yaptıysa on sekiz dolar verdi beyler. Bizi yenmesi lazım. Normal. Underdog da değil. Öndeyiz. Hiç royal çıkartamadı şu an iki tarafta. elli ikiye yirmi sekiz. Hadi bir royal. Royal. Abi ne bereketsiz kasaymış ya. Çok kötü kasaymış beyler. Yani kazandık. Yükseltelim amına koyayım. Bu ne? Bir buçuk x'e basalım. Şunu ver bakalım. Güzel. Var mı şöyle güzel bir savaş? Tokatlama olayı. yüz kırk yedi de oğlum bir bekle amına koyayım be. kırk yedi. Sağlam bir savaş koyun abi şuraya. Hadi bakalım. Güzel bir savaş istiyorum. altı yirmi beş geç abi. Hadi savaş. altmış beş dolar girerim. altmış beş dolara girerim abi de bek- beklemiyor değil mi? Senin anneni sikeyim hadi. Orospu çocuğu. kırk yedi dolar. Abi yetmiş sente bastım ya. Aynı anda yaptılar. Ne şanssız herifim ya. Aynı anda yapıyorlar. bir yetmiş beş. yüz doksan iki. Buna katılalım bari. Katıldım. Nice. Mariposa. Hadi bakalım. Normal mi? Normal. Klasik. Adamlar önde. Adamlar bayağı önde hem de. Güzel. Arada bayağı fark var ama. Fark açılmaya devam ediyor. Pahalı kasalar sona doğru güzel. Çevirebiliriz yani. Bir öyle bakar ya. Bu da pahalı ama. Bizimki de pahalı da bizim adam hiçbir şey çıkaramıyor amına koyayım. Güzel abi, iş görür. Pahalı kasalara geldik. Şu dört kasadan çevirmemiz lazım. Bir royal lazım. Oo, adamlar krom topu çıkarttı. Hadi bir royal la. Mefyoza. Oho, hiçbir sim çıkaramıyorsun ki. Çıkarttıklarına bak ya. Oha. Gerçi bir bir çıkarttı da son iki. Kaybettik ya. Bayağı fark var. Güzel. Bizimki de iyi. Hadi lan. Güzel bir şeye bakar bak. yirmi beş dolar kasa. Yendik mi?
Yok, hala gerideyiz. Çok az fark var ama. Yendik galiba. Bravo be. Bravo be. Bravo lan. on dokuz dolar verdi, kırk dolar aldı yani. Güzel. Güzel abi. Gelin birkaç tane pahalı kasa açalım. Pahalı kasa. Pahalı. bin doları koydum şuraya. Zınk. Şu güzel. Şu da güzel. bin dolar verdik, bin beş yüz aldık abi. Mis. Okey. Akıyor bu arada ya. Beyler. Gerçek insanlarla. Akarız yani. Güzel. Envanterimiz de var. yirmi sekiz buçuk bin. on üç bin de item. Kapatalım. Ha, yeni kanalda bir tane daha video açacağım bugün. Hesap videosu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.